Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel ve Burak Deniz'in diziden yepyeni görüntülerini paylaşıyoruz. Herkesin sabırsızlıkla beklediği Bambaşka Biri dizisinden ilk kareler geldi. Tabi herkes bölüm, fotoğraf ve özetini de merak ediyor. Tabii ki diziyle ilgili yeni görüntüleri, yeni haberleri anında kanalımda paylaşacağım. Bunun için takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.